Altın borsasında bir zaman yolculuğu yapalım istedik. 1976 yılından bugüne şöyle bir altın fiyatlarında ne olmuş, spot altın piyasasında ne olmuş, bir tane uzun vadeli grafik hazırladık. Bu grafiği ekrana getirelim. Sonrasında da 31 yıl önceki altın fiyatlarına bakacağız. Çünkü gerçekten 1981 yılına dair 3 tane altın piyasasına dair DEHA kaynaklı bir analiz, rapor, bülten de diyebiliriz. Elimize bunlar geçti. Şöyle bir aslında çok enteresan 31 yıl önceki görüntüleri şöyle ben göstermeye çalışayım. 2 Temmuz 1981 bülten diye geçiyor. Bu bültende deniyor ki şehrimiz serbest altın piyasası Avrupa borsalarına paralel olarak gevşekliğini korumaktadır. Piyasada Cumhuriyet altını 10.300, 24 ayar külçe 1550 lira, 22 ayar bilezik 1500 liradan işlem görmektedir. Avrupa borsalarında onsu 420.50'den 419 dolara düşmüştür. 3 tane var, bu 2 Temmuz tarihliymiş. 3 Temmuz 1981 tarihi itibariyle de biraz daha böyle global piyasalara dair bir takım notların yer aldığı bir bülten var elimde. Avrupa hafta sonu altın borsası ve piyasaları genel olarak gevşek kapanmıştır deniyor. Zürih borsasında, Londra'da, New York'taki altın fiyatlarını anlatıyor ve para piyasaları da genel olarak aynı durumda gevşektir deniyor. Hiçbir şey değişmemiş değil mi Erkan?
Yani İsmet, orada söyleyebileceğim, şimdi 30 senede yaklaşık 4 katına çıkmış altın fiyatı.
<laughs>
İnşallah bizim endeks 30 sene sonra daha iyi getiriler getirir diye ümit edelim.
Evet. Şimdi gene hemen aynı dönemde 10 Temmuz 1981'e dair bültende kıymetler piyasalarında denmiş. İsim bu herhalde o dönemde. Altın dolar çekişmesi devam etmektedir. Amerikan dolarının değer kazanması karşısında altın spekülatörleri alımlarını ayarlamakta. Buna bağlı olarak da altın piyasaları gevşek durumunu muhafaza etmektedir deniyor. Gerçekten çok ilginç. 3 tane şöyle sararmış 31 yıl öncesine ait bülten.
Eski raporlar.
Tabii o zamanlar herhalde döviz işlemi yapılamıyor, hisse senedi borsası yok. Dolayısıyla tek enstrüman herhalde altına yatırım yapmaktı. Dediğin gibi 3,5 katına çıkmış altın fiyatları.
Evet.
Aslında altın biriktirme kültürü o günden böyleymiş.
Var.
Bugün de çok bir şey değişmemiş.
Hatta yani 4 katına yakın bir şey var. Hani 1600 dolar desek yaklaşık ama 30 senede tabii uzunca bir süre. İnşallah endekste daha yüksek getiriler görürüz önümüzdeki dönemde.
Evet, bu arada aracı